Evet, <clears throat> dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sekizinci bölüme geldik. İsm-i tasgir konusu. Yani küçültme ismi. Tasgir küçültme demektir. Küçültme ismi. Vezinlerinden bahsedeceğiz. Zaten sadece üç vezni var. Küçüklük ve azlık ifade etmek için, sevgi göstermek için, hor görmek için kullanılan isimdir ve isimden türer. Yani isim tasgir sadece küçültme tek ifade etmiyor. Aynı zamanda azlık da ifade ediyor, sevgi göstermek için de ifade ediyor, hor görmek için de e, kullanılıyor bu e, isim ve isimden türüyor bu isim tasgir. İsim tasgirin toplamda üç tane kalıbı var. Fuailun, fuayilun, fuayilun şeklinde üç tane kalıbı var. Ee, birinci olarak fuailun'u anlatacağız. E, fuailun üç harfli isimler için kullanılır bu vezin. Mesela kalemin üç harflidir. Ee, ilk harfi dammeliyoruz. Ku. İkinci harfi fathalıyoruz. Ku, le. Sonra sakin bir yere getiriyoruz. Kuleymun oluyor. Kuleymun. Kalemun kalem demek. Kuleymun kalemcik. Yani küçük kalem anlamında. Mesela cebelün ilk harfi ötelim. Cübeylün şeklinde. Cübeylün oluyor. Cebelün dağ, cübeylün dağcık, küçük dağ anlamına geliyor. Mesela abdün, ubeydun e, şeklinde oluyor. Abdun kul, ubeydun kulcuk, kulcağız anlamına geliyor. Yani fuailün üç harflerde geçerli bir kuraldır. Fuailün vezne geldik. Bu da dört harfli isimler için geçerlidir. Dört harfli isimler için. Mesela defterin dört harflidir defter anlamında. Ee, ilk harf ötre yapıyoruz. İkincisini fetha yapıyoruz. Sonra sakin ya. Sondan bir kesre yapıyoruz. Dufey tirun oluyor. Dufey tirun deftercik anlamında. Küçük defter anlamına geliyor. Mesela menzilun muneyzilun şeklinde e, evcik anlamına geliyor. Küçük ev. Bulbulun mesela buleybilun. Buleybulun demiş. O bu değil bi. O hareketi düzeltelim, yanlış yazmış. Buleybilun küçük bülbül e, anlamına geliyor. Üçüncü veznimiz ise fuayilundur. Fuayilun. Elhamdülillah. Beş harfli ve daha fazla isimler için bu vezin kullanılır. Harfi illeti olan kelimelerin illet harfleri ya'ya çevirerek yapılır. Sondan bir önceki illet harfidir. Onu ya'ya çeviriyoruz. Ya'sa ya kalıyor, ya değilse ya'ya çeviriyoruz. Mesela miftahında mufey, bu elifi ya çeviren mufeytihun. Mesela usfur, usay, firun. Mesela kandil, kuney, dilun şeklinde oluyor.
Miftah anahtar anlamında. Müfeytihun anahtarcık, küçük anahtar anlamına. Usfur serçe anlamına geliyor. Useyfirun serçecik, küçük serçe anlamında. Kandilun kandil anlamında. Kuneydilun kandilcik, küçük kandil anlamını ifade ediyor. Ve geldik özel kaidelere. İsm-i tasgir ile ilgili özel kaideler. Gerçekten güzel anlatmış, güzel ele almış. Dört harften çok harfli isimlerin, yani dört harften fazla olan isimlerin ism-i tasgirlerde dördüncü harften sonraki harf hasfedilir. Mesela sefercelun, sefercelun, sin bir, F iki, Ra üç, Cim dört. Bu lam harfi kaldırılır. Sufey e, ricun olur. Sufey ricun. Gördüğünüz gibi sufey ricun. Mesela andelibun, andelibun, e, uney, uney, e, dilun. E, dört harften fazlası olan bu ya ve bayı siliyoruz. Evet. Süfeyricun ayvacık, küçük ayva anlamında. Öneydilün bülbülcük, küçük bülbül anlamına geliyor. İkinci özel kaidemiz sonda müenneslik alameti mesela ta olanlar, mesela kal'atun, o ta muhafaza edilir, silinmez. Kuley'atun olur. Sonda e, bu ya şeklinde olan elif olanlar, mesela büşra, bu şeyra oluyor, bu şeyra. Bir de elifi memdude olan bulunan mesela semra'u, sümeyra'u oluyor. Bu tarz bulunan müennes isimlerin isim tasgiri yapıldığında müenneslik alametleri, yani bu müenneslik alametleri muhafaza ederler. Alametleri muhafaza edemez. Kal'atun, kuley'atun, kalecik, küçük kale anlamında. Mesela alimetun, alime, e, bayan anlamında. E, tabi bu vava çeviriyoruz bu e, elifi. E, failün vezni olanlar anlatacağız. O vav, e, e, o elif vava çeviriyor. Uveylimetun oluyor. Uveylimetun alim, e, alimcik. Alemcik değil, e, alimcik şeklinde e, tercüme ediyoruz. E, mesela alametun olsaydı neyse alemcik olurdu. Bu alimcik. Büşra müjde anlamında, Büşeyra müjdecik oluyor. Semra'u, e, Semra, Sümeyra'u küçük Semra. Hamra kırmızı anlamında, Hümeyra'u e, o da e, hani küçük e, kırmızıcık e, anlamına geliyor. Pembe demiş. Yani e, Hümeyra e, pembecik e, anlamına e, geliyor mu? Onu lügata bakmamız lazım. Evet. Yani o anlama da geliyor. Pembe anlamına da geliyor. Kırmızı küçük e, anlamında. Safra'u sarı anlamına geliyor. Sufeyra'u soluk sarı anlamını ifade ediyor.
Özel kaidelerden isim tasgir ile ilgili özel kaideden üçüncüsüne geldik. Özel isim ve sıfatların sonunda bulunan mesela anu böyle e, bu atılır. Sonunda elif nun varsa ötenin o atılır. Mesela Selmanu o elif nun atılır. Süley e, sonra geri kalan kısmın tasgiri yapıldıktan sonra tekrar geri getirilir yani bak. Önce elif nun atacağız. E, Süleymun oluyor ya. Sonra elif nun getireceğiz. Süleymanu oluyor. Selman Süleyman oluyor. Süleyman Sel Selmancık anlamında. Mesela e, Üthmanu Üseymanu olur. Keslanu Küseylanu, Sekranu Sükeyranu anlamını ifade ediyor. Bu şekilde o isim tasarımı yapılıyor. Anlamları zaten verilmiş. Dördüncü özel kaidemize geldik. Semai müennes olan kelimeler var. Mesela şemsun, ardun, aynun, narun gibi semai müennesler, yani bunların müennes olduğu Araplardan işitilmeye bağlı olan on, müenneslere semai müennes diyoruz. Bunların sonunda müenneslik alameti bulunmuyor. Şemsün müenneslik alameti yok. Kelimelerin ismi tasgiri yapılınca müenneslik alameti o kapalı ta olarak meydana çıkar. Mesela şemsun şumey setun şeklinde o ta orada zahir olur güneşlik. Ardun mesela uraydetun, aynun uyeynetun, narun nuvey. O elifi vava çeviriyoruz. Nuvey ratun şeklinde oluyor. Ancak böyle bir isim dört harfli ise kapalı ta ilave edilmez. Dört harflerde artık ta getirmiyoruz. O dördüncü harf ta'nın yerini dolduruyor. Mesela Meryem'un e, Murayy, Murayyem, Murayyimun oluyor. Murayyimun. Zeynep'u Züyey, Züyeynibun oluyor. Yani fuayilun vezninde. Beşinci özel kaidemiz illetli kelimeler. Mesela babun, yedun, sıfatun, ebun, e, illetli kelimeler. Yerlerden önceki hallerine çevrilip yani o değiştirilmiş veya hasilmiş harfler yerine konarak yapılır. Mesela yedun yedeyündür ya. E, burada ya hasegmiş. Yedeyünden yapılır. E, yudey e, yetun. Yudeyyetun oluyor. Babun buveybun çevrilmiş burada. Sıfatun vavludur. Vusayfetun oluyor. Ebun e, ebeyündür. Ubeyyün oluyor. Ubeyyün. Evet. Bir de failun o failetun veznindeki o elifler vava çevrildi. Anlattık. Şimdi kural olarak bize göstereyim. Mesela alimun uveylimun anlamında e, cariyetun cüveyri, cüveyriyetun oluyor. E, bu şekilde yapılıyor.
Evet. Med harfleri e, med harfleri e, baştan ikinci olursa o zaman vav olur. Med harfleri baştan ikinci olsa e, o zaman vav olur. Mesela te, rihun. Bak med harfi baştan ikinci harfte te, o vav olur. Tuveyrihun oluyor. Mesela kanunun kuveyninun. Hani bundaki o e, ya çeviriyor, çeviriyoruz demişiz. Kuveyninun anlamını zaten yazmış. Altıncı özel kaidemize geldik. İsm tasgirle alakalı. Yön isimleri veya zarf olarak kullanılan bazı isimlerin de isim tasgiri yapılır. Hani e, yön ifade eden bazı isimlerin isim tasgiri mesela kablun, kubeylun, fevku, e, fuveyku, e, fuveykun, tahta tuhaytun, halfe huleyfun, dune duveynun, ba'du buaydun şeklinde e, yapılıyor. Geldik yedinci özel kaidemize. Cem-i müzekker salim mesela. Şairune cem-i müzekker salimdir. Bunun isim tasını yapmak için kelimenin müfredinin isim tası yapılır. Şairune müfred ismi şairun. Bunun isim tası yapılır. Sonra cem alameti eklenir. Şu, vav, elifi vava çevireceğiz. Şuveyrun. Şuveyrun oluyor. Sonra cem alameti vav'unu bitiriyoruz. Şuveyrune oluyor. Mesela mukrimune müfredini getiriyoruz. Mukrimun, mukeyrimun oluyor. İsim tasgiri. Vav'unu bitiriyoruz. Mukeyrimune. Geldik sekizinci özel kaidemize. Cem müennes salim mesela. Tiflatun, talibatun. Bunlar isim tasını nasıl yapacağız? İsim tası yapmak için kelimenin müfredinin isim tası yapılır. Önce müfredi gidiyoruz. Tiflatun, müfredi tiflatun. Bunun müennes, e, isim tası yapıyoruz. Tufayletun isim tasını. Sonra cem alameti bitiştirilir. Elif ta bitiştirilir. Tufaylatun. Mesela talibatun müfredi getireceğiz. Talibetun, tuvaylibetun oluyor. Tuvaylibetun. Elif ta bitişiyoruz. Tuvaylibatun. Burada ya yazmış. Ya değil, o B harfi de düzeltelim. Onu B yapalım. Tuvaylibatun. Ve geldik isim tasıyla alakalı dokuzuncu özel kaidemize. Mükesser cem'inin, evet, mükesser cem'inin isim tasını yapmak için, hani e, cem-i mükesserlerde isim tasını yapmak için öncelikle bakıyoruz. Canlı mıdır, cansız mıdır? Ona bakıyoruz. Canlı, e, mesela ricalun canlıdır. Müzekker varlığa davet ediyorsa mesela ricalun gibi ne yapacağız ricalunda? Müfredinin ismi tası yapılır. Rical müfredidir raculun. Onun isim tası ruceylun. Sonra sonra cem müzekker salim eki vavru getirir. Ruceylune e, oluyor. Eğer canlı müzekker ise. Bakın mesela Ricalun, racülü müfredini getiriyoruz. İsim tasgir yapıyoruz. Ruceylun, vav'unu bitiştiriyoruz. Ruceylune. Mesela rufaka'u müfredi rafikundur. Rufeyyikun oluyor isim tasgiri. E, vav'unu bitiştiriyoruz. Rufeyyikune. Ama cansız veya müennesi gösteriyorsa mesela kutup cansızdır. Müennes, e, bütün cemle müennestir. Babından müennes gösteriyorsa müfredinin ismi tasgiri yapılır. Önce müfredi kitabını getiriyoruz. Onun ismi tasgiri kuteybundur. Sonra cemre e, salim ekber elifta getirilir. Kuteybatun şeklinde. Mesela şevaribu e, müfredi şaribetun e, ismi tasgiri şuveyribetun oluyor. Elifta getiriyoruz. Şuveyribatun oluyor. Ve geldik ismi tasgirin özelliklerine. İsmi tasgirin özellikleri. Küçültmeye tasgir ifadesi kullandık. Tasgir demek küçültmek demek. O küçülen isme de ona da ismi musaggar denir. Yani ismi musaggar denir. Yani küçültülmüş e, isme ismi tasgir denilir. Evet. Racul kelimesi e, bu e, şeydir. Tasgir yapılan kelimedir. Buna ismi musaggar denilir. Ruceylun ise ismi tasgirdir. Yani tasgir olmuş, küçültülmüş isim. Ona da ismi tasgir diyoruz bak. Racul ismi musaggar, Ruceylun ismi tasgirdir. Yani o küçültülmüş isim anlamında. İsmi musaggarın ismi tasgir olmasına tasgir denilir. Yani o küçültme işlemi yapmaya tasgir denilir. Şimdi burada ek olarak şöyle bir bilgi veriyor. Taklilül kılleti, yani az olan da azaltmaktan bahsetmek de uygun olur. Ondan bahsediyoruz. Taklilül kılle, yani azın daha azını yapmak için ya mahuve getireceğiz ve de mahiyeyi getireceğiz. Müzekkerlerde mahuve, müenneste mahiye getirilir. Mesela hacetun hiye mahiye, yani e, küçük bir ihtiyaç anlamında. E, daha lüzumludur değil. Bu ismu e, e, ismu tafdil yaptı. E, küçük e, evet e, küçük bir e, ihtiyaç e, anlamında. Az bir ihtiyaç. Esvedu ma huve e, az az e, az siyah anlamında. Az siyah. İle şimali akrabu ma hiye, yani e, o e, kuzeye daha az yakındır bak. Daha az e, yakındır anlamını ifade ediyor.
İsm-i tasgirin e, yapılış şartlarından bahsedelim. İsm-i tasgir yapılabilmesi için bir isim olması gerekiyor. İki harf olmayacak. Üç damir olmayacak. Unutmayalım. Damirlerin isim tasgir yapılmaz. Fiil olmayacak. Fiillerin de yapılmaz. O beş isim tasgir vezninde olmayacak. Hani isim tasgir yapabilmek için o kelime zaten isim tasgir vezninde olmaması gerekiyor. Altı hürmet gösterilmesi gereken isimler olmayacak. Mesela Allah, peygamber, melekler gibi bu tarz isimlerin isim tasgiri yapılmaz. Yedi ay ve gün isimleri olmayacak. Sekiz de şu kelimelerin isim tasgiri yapılmaz. Meta, eyne, keyfe, el-bariha, gadan, emsi, ma'a, inde, ma, eyyun, hasbu, men, gayru, haythu kelimelerinde isim tasgiri e, yapılmaz. Ve geldik mana özelliklerine. İsim tasgirin ifade ettiği manalara. Küçüklük bildirir, azlık ifade eder, sevgi ve şefkat bildirir, hor ve küçük görmeyi ifade eder. Bu dört anlamı ifade ediyor isim tasgir. Not vermiş. Diyor, ismu tasgirler isimden türediklerinden dolayı bunlar müştak sayılır ve sıfatlaştırılır. Bakınız sayfa seksen üç. Evet, sayfa seksen üçte müştak ismi anlatılıyor. Bir de dört yüz on altı demiş. dört yüz on altı değil. dört yüz yirmi dokuzda. Sayfa seksen üç ve dört yüz yirmi dokuzda geçiyor. Bu dört yüz on altı düzeltelim. dört yüz yirmi dokuz yapıyoruz orayı. Şimdi isim tasgirin çekimi. Mesela hem müzekker hem müennes çekimi var. Üveylimun, üveylimani, üveylimune, üveylimetun, üveylimetani, üveylimatun şeklinde hem müzekker hem müennes çekimi var. Ama bazı kelimeler var ki e, müzekker, müzekkerin çekimi tek var. Yani aynı kökte müennesi olmuyor. Müennesi yok. Sadece müzekker çekimi var. Mesela ruceylun, ruceylani, ruceylun o kadar. Bazı var tam tersi. Müennesin çekimi tek var. Yani cansız olan müennes kabul ediyor. Mesela kuteybun, kuteybani, kuteybatun. Sadece müennes çekimi var. E, müzekker çekimi e, yoktur mesela. Evet. Ve böylelikle bu bölümde bitirmiş olduk. Geldik dokuzuncu bölüme. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimiz muhafaza eylesin. Hepimizi hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.